Hepinize merhabalar. Yeni gelişmelerle sizlerle birlikteyim. Artık Winter Gallop'un yanında bir tane daha yol arkadaşımız var. Evet arkadaşlar, bir tane Battle Priest'imiz oldu. Bu BP ile de Bronze Premium'la bir ay boyunca her gün Draki'ye gireceğiz. Girdiğimiz Draki'lerde aldığımız dropları biriktireceğiz. Bakalım ayın sonunda bankamızda ne kadar item olacak. Aynı zamanda da yine bu Battle Priest üzerinde başlangıç olarak 5 MB para bırakacağız. Bir ay boyunca o parayı katlamaya çalışacağız. Bakalım ay sonunda yine çarımızın üstünde ne kadar para olacak. Bugün toplamda 8 sayfa shell kıracağız. VIP key'imiz olmadığı için yanımıza Winter Gallop'u da aldık. Winter Gallop'un üzerinde de bir kısım shell olacak. VIP key görevi görecek bize. Toplamda 336 tane shell kıracağız. Bakalım sonuçları ne olacak. Sıfırdan Asas serisinin 10. bölümü de çarşamba günü sizlerle birlikte olacak. Şimdilik iyi seyirler.
Felt the lightning shake me into hell. Why did darkness come? I wanna stay in here where I feel numb. Why did darkness come? Something keeps waking me up. Why did darkness come? Why did darkness come? I remember, I remember. Am I real? I feel empty. Have I got nothing left to give? Am I living? 'Cause I only felt alive with him. I'm driving in the night with the hood down. It's when I feel alive, when no one's around. The darkness deep inside comes to light now. But it's alright, it's alright. I can break no hearts if I got none. I won't break apart if I stay on the run. But sometimes in the night I miss the sun. Why did darkness come? I felt my body break, my heart give up. Why did darkness come? I felt the lightning shake me into hell. Why did darkness come? I wanna stay in here where I feel numb. Why did darkness come? Something keeps waking me up. Nothing left to give. Empty, break apart darkness with him. Ooh.
Why did darkness come? Tell me, tell me, tell me, tell me, when will I feel again? Show me, show me, show me, show me what is real again. Why did darkness come? Why did darkness come? I just realized I've built walls a mile high to protect my heart, but now I'm all alone, stuck on the inside. The heart doesn't need a castle, it needs a bridge. Been too scared that I'd unravel. Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down. If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? Just watch me march towards the battle. I'm gonna tear down this castle. I'm gonna tear down this castle. I'm gonna tear down this castle. Watch me march. If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? I
Evet, aldık, verdik, sattık, gittik, geldik. Bayağı bir uğraştık. Toplamda 51 tane cam potumuz 720'lik. 32 adet de 1920 mana potumuz oldu. Aynı zamanda tabii ki 19 tane deko aldık. Bu çok güzel bir rakam bence. Daha fazla alan vardır illaki ama 19 deko altar gibi bir serverda yaklaşık 76-77 MS satılabilir çok rahat. Buy pazarda 3800-3900 civarında bu item. Şöyle kısaca göstermek gerekirse itemlarımızı. Bu arada bu videonun çekilmesinde bize yardımcı olan ve Silver üyemiz olan Murat kardeşime de çok teşekkür ederim. İtemlar onun olduğu için satamıyoruz arkadaşlar. Ama ortalama bir hesap. 70-80 M civarı bir para çıktı buradan bize. Bu videomuz da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Just watch me march towards the battle. I'm gonna tear down this castle. I'm gonna tear down this castle.